İmamlı Mahallesi'nde, daha doğrusu Uğraş kısmında sera ziyaretlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seramızda Yılmaz Cin arkadaşımızın serası. Bir iki gün oldu dikim yapılalı arkadaşlar. Açıktan gelen fidanlarımız. İlk dikildiği zaman arkadaşlar sadece bitki dibi değil, bu gördüğünüz kanalın tamamı hortumlanmalı, bolca bitki suya doyurulması gerekmektedir arkadaşlar. Bir de fidan seçimi yaparken böyle çok küçük fidanları özellikle dışarıdan getirmemeliyiz. Yoksa böyle geriye doğru arkadaşlar çürür ve kurur. Evet. Biraz daha büyük, bir insan boyu kadar kütürlü, kemikleşmiş dediğimiz fidanları dikmemiz gerekiyor. Daha tam anlamıyla özü sertleşmemiş, biraz olsun odunlaşmamış bitkileri dikmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok fazla zarar ederiz. Aynı bunda olduğu gibi. Kök atıncaya kadar yukarıdan çok çabuk kurur fidanlarımız. Ama fidan temininde yaşanan sıkıntılardan dolayı üreticilerimiz mecburiyetten böyle küçük fidanları ekmek zorunda kalıyorlar. Tabii ki zayiat da çok fazla oluyor arkadaşlar. Göründüğü gibi çok çok küçük fidanlarımız var. Bunlar da çok fazla zayiat olacak. Şimdiden başlamış. Seramızın bu bölgesinde çok daha fazla bahsettiğim küçüklükte fidanlar. Hele hele bir de böyle susuz, kuru kalırsa çevresi, bitkinin çok daha çabuk su kaybına neden olacağı için çok çabuk ölümler olur arkadaşlar. Yeni dikilmiş fidanlarımızda da, seralarımızda da bu aralar dahil her tarafın ıslatılması gerekmektedir. Bu seramızda ilk ziyaretimiz bu seramıza. 2 gün önce pazar günü dikim yapıldı. Gerekli uyarılarımızı yaptık üreticimize. Bugün de ziyaretine geldik bahçemizin.
Ama söylediğim gibi fidanlarımız sıkıntılı. Elimizden geldiği kadar toparlamaya çalışacağız. <clears throat> Böyle bir fidan olmaz arkadaşlar. Daha doğrusu bundan sağlıklı bir bitki olmaz. Tepesi kurumuş, kuruyacak, anca tabandan yeni bir fidan gelirse onunla devam etmek zorunda kalacağız. Bu da aynı şekilde. Çok küçük fidanları dikmeyelim arkadaşlar. Açıktan aldığımız çok çok küçük fidanları dikmeyelim. Dediğimiz gibi yoksa çok fazla zayiat veririz. Seramız başından dengesiz olur. <clears throat> Sonra bir taraf doğum yaparken bir taraf hasat yapılır pozisyonda olur. Bu da ne üretici için ne de kontrolünü yapan biz mühendisler için iyi bir durum değil, hoş bir durum değil arkadaşlar. Başından 1-0 mağlup başlamış oluyoruz maalesef arkadaşlar bu görüntüyle. Tabii ki ilerleyen dönemlerde bu seradan paylaşımlarımız olacak. Devam edeceğiz. Hangi durumda başladık, hangi durumdayız sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle arkadaşlar, seramızın iyi tarafıyla kötü tarafıyla kalaycı tarım olarak biz sadece işimizi yapıyoruz. İyisini de gösteririz, kötüsünü de gösteririz. Olumluyu da olumsuzu da beraber paylaşırız arkadaşlar.